Yayına geçmişsin. Biz de chatten öğrendik yayında olduğunu.
Zaten ilk sana attım hemen. Yani ilk P K'mızı senle yapıyoruz.
Aa, tabii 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 tabii.
Estağfurullah, tabii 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 değil. Uşaqlar, bir herkes bir on beş tane. Uşaqlar herkes tıklasın, güzeldi biliyorum.
Ahmet teşekkür ederim.
Çok tatlı değil mi?
Bak yine başladın ha. Yine başladın Hiroş.
Ya biz başka şeyden konuşuyoruz. Ne ne?
Pardon. Kime tatlı dedin o zaman?
Yo, baklavaları soruyorlar mesela. Güzel değil mi? Baklava tatlı diyorum tabii.
Kimin baklavası var? Ben baklava hiç sevmem.
Yo da yani tatlı baklavadan dedim. Ne tatlıyı da sevmiyorum. Bizim de yok zaten. <laughs> beş tane gül.
Beş tane gül.
Sen hiç Azerbaycan paklavası yedin mi?
Ben her gün Azerbaycan'dayım ya zaten.
Azerbaycan'da olmana gerek yok ki, oralarda da vardır da mutlaka Azerbaycan tatlısı yani satılan yerler.
Yo böyle bir şey yok burada.
Nasıl yok yani? Bulursam ne o zaman?
Vallahi yok. Azerbaycan baklavası ne?
Tamam, seni oraya götüreceğim.
Gel.
İlk işim Yeliz'e Azerbaycan tatlısı yedirtmek olacak. Ha? Ay Allah, bak bak bak. Zayıf noktamızı da biliyor artık. Bak hele bak, ne tontiş montiş bir şey oldu bak.
<laughs> Teşekkür ederim. Ay.
Çok yakışıyorsunuz.
Bak inadıma ya.
Ya insanlar yazıyor, okumayayım ne yapayım, okumayayım mı?
Normalde senin yayınına geliyorum. Hiçbir şey okumuyorsun.
Her zaman okuyorumdur, her zaman.
Yalancı seni.
Ne zaman yazdın okumadım Icardi.
Ben yazınca okuyorum da diğerleri <laughs> yazınca.
Yo okuyorum, herkes okuyorum.
Şu an ne yapıyorum? Ben olsam görüyor musun?
Herkesi o- okuyorum tabii ki. Güzel kız biliyorum. Maşallah. Nazar değmesin. Ne kadardır yayındasın? Ay Yeliz.
Bilmiyorum ki.
Salam salam her vaxt xeyir.
Ben yine iki kere üç kere ihlal yedim. Ondan sonra.
Niye ya, neden?
Bilmiyorum yani. User.
Hmm. Ya çok güzelsin, ondan alabilirsin yani. Bu aşırı güzel olduğundan ihlal yiyebilirsin. Böyle şeyler de var TikTok'ta işte. Salam salam.
Ya saçma. <laughs> Allah'ım bana sabır ver.
Ha, ben görsen verdi.
Sabır sabır yanlışlıkla dilim sürçtü.
Verdi verdi. Uşaqlar görürsünüz bak, her tərəfli artık bizim şarkılarda dinliyor.
Ha, tabii.
Ne güzel.